Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel videoyla karşınızdayım. Bugün kura çekimi, Avrupa Ligi kura çekimi oyunu oynayacağız. Bakalım ne olacak? Ee, temsilcilerimiz Fenerbahçe ve Trabzonspor. Fenerbahçe zaten e, ben e, şu anda bu videoyu yirmi beş Ağustos'ta çekiyorum. Mağlup etti e, rakibi Avusturya Viyen'i ve Avrupa Ligi'ne kaldı. Trabzonspor'da dün Kopenhag'a yenildi. Berabere kaldı ve ilk maçtan dolayı Avrupa Ligi'nde. İkisi de aynı grupta. Dördüncü torbada ikisi de. Gruplar belli olacak. Bunları hızlı hızlı göndermek istiyorum. Gönderemiyorum şu anda. Evet. Şu anda hızlı hızlı göndereyim bunları. Sırayla gidiyor takımlar. Bir daha yapayım. Sonra üstüne bir de yorum yapalım. Evet, yanlışlıkla üçüncüyü de gönderdim. Neyse. E, şimdi A grubu Olympiakos Gent Freiburg. Gayet kolay. Kızıl Yıldız Rennes kolay. Roma Malmö biraz sıkıntı. Arsenal P S V hiç istemiyorum. Çok sıkıntı. Dinamo Kiev Monaco sıkıntı. Braga Real Sociedad nasıl okunuyor bilmiyorum ama biraz sıkıntı. Lazio Feyenoord sıkıntı. Manchester United Karabağ yani. Ee, şimdi gruplar, iyi gruplar da var. Üçüncü torbadayız. Devam ediyoruz. Şöyle basamadım. Evet, bunları da gönderelim bakalım hızlı hızlı. Sonra da yorumumuzu yapalım. Evet. Şimdi Fenerbahçe ve Trabzonspor'un torbasına geldik. Olympiakos Gent Fribourg kolay. Kızıl Yıldız, Rennes, Ferencvaros çok kolay bir grup. Bu grubu istiyorum. Fenerbahçe veya Trabzonspor'un rahatlıkla birinci çıkacağı gruplardan biri. Roma, Malmö, Malmö, Bodo Glimt yani ikinci olunur en azından. İkinci neden olmasın? Arsenal, P S V, Betis. Bu arada üçüncü olanlar da konferans ligine düşecek. Bunu da söyleyeyim. Yani üçüncü olanlar için her şey bitmiş değil. Arsenal, P S V, Real Betis. Ee, bu buna baktığımızda sıkıntı grup gibi görünüyor. En güçlü grup bence şu anda bu görünüyor. Umarım gitmeyiz. Dinamo Kiev, Monaco, Midtjylland sıkıntı, gitmeyelim. Braga, Real Sociedad, Şerif olabilir ama çok da iyi bir grup değil. Lazio, Feyenoord, Union Berlin güçlü bir grup. Umarım gelmeyiz. Manchester United, Karabağ, Ludogorets iyi bir grup. Umarım geliriz. Şimdi hızlıca bastım. Hangi takım gitti? Ayak gitti. A grubu tamamlandı. Sırada B grubundan hangi takım gidecek? İnşallah Fenerbahçe ve Trabzon gelir. Trabzon geldi. Çok güzel. B grubuna Trabzon geldi. Çok güzel. Hızlıca altından çekiyorum. C grubuna hangi takım gitti? Hearts gitti. D grubu aman aman inşallah. İnşallah gelmez.
Bastım ve gelmedi. Helsinki gitti D grubuna. D grubuna Helsinki gitti arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Şimdi sırada E grubu var. E grubuna Fenerbahçe giderse fena olmaz. Hem Dinamo Kiev'den de intikam almış oluruz. Fenerbahçe gitmedi. Sturm Graz gitti. Son üç grup. F grubunu istemiyorum. Sıkıntı bir grup. Fenerbahçe gitmedi. Nantes gitti. Son ikide Fenerbahçe ve Union. Union ve Fenerbahçe son ikide. Lazio, Fen Feyenoord ve Union Berlin var. Manchester United, Karabağ, Ludogorets var. Yani bence Manchester United, Karabağ, Ludogorets daha iyi. Bastım ve Fenerbahçe sona kaldı. İnanılır gibi değil. Koca kura çekiminde benim tuttuğum takım Fenerbahçe sona kaldı. H grubuna kaldı. Gayet de iyi bir grup bence. Benim tahminlerim şu şekilde. A grubu Olympiakos, Gent, Freiburg, A E K. B grubu Kızıl Yıldız, Rennes, Ferencvaros, Trabzonspor. C grubu Roma, Malmö, Bodo Glimt, Hearts. D grubu Arsenal, P S V Eindhoven, Betis, Helsinki. D- E grubu Dinamo Kiev, Monaco, Midtjylland ve Sturm, Sturm Graz. F grubu Braga, Real Sociedad, Sheriff, Nantes. G grubu Lazio, Feyenoord, Union Berlin, Union e, S G. H grubu Manchester United, Karabağ, Ludogorets, Fenerbahçe. Hoşçakalın, bay bay.